Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Şimdi kuzenim bize brownie yapacak.
Puding yapıyorum.
Kuzenim erkek.
Erkek ya bu. Vallahi erkek.
Yani ben ilk defa bir erkek tarafından yapılan tatlı yiyeceğim.
Vay anasını.
Şefimiz burada. Şu an yumurtayı kırdı. Orayı çekemedim. Yeni geldim. Evet, şu an siz bilmiyoruz. Ne yapıyorsunuz?
Şu an çikolataları eriteceğiz.
Bunları eritecek misin?
Evet. Kapat şunu.
Aydınlandım dur.
Çikolata eritmek için kap var sabahtan ve sonra buna karar verdim. Damla çikolatalı.
İş yapıyoruz burada.
Kavgası yapıyorlar şu an.
Normal çay çikolata
Sence düşünmedin mi? Niye biliyor musun?
İki beyin bir araya gelip bir beyin
Şimdi 100 gram ya, diğerleri 80 gram, 10 gram, bir de fiyat farkı da var ya. Günaydın.
Peki biraz yiyebilir miyim? Gramajından eksilmez değil mi? Biraz yersem gramajından <laughs> eksilmez.
Biraz dediğin nasıl bir biraz böyle alacaksın?
Ondan biraz bekleyemezsin.
Sen merak etme ama ben temiz bırakırım.
Bu arada şöyle bir şey fark ettim. Şefimiz temiz çalışıyor. Bakın çöpleri şurada biriktirdim. Şimdiden puan kaptı.
Helal lan sana Seyit. Helal lan, sevdim sana Seyit.
Fırınımız burada.
Bunlar mı? Diğeri yok mu küçük fırınlardan?
Yok.
Tamam.
Davul mu istiyorsun?
Normalde küçük oluyor, davulmaz değil. Davulmaz.
Davul davul.
Ha çikolata ya.
Değil, düz.
Veysel sadece yemeğe geldi arkadaşlar. Onun tek vasfı bu.
Ben konuşabiliyorum ama.
<laughs> Biliyorsun işte. Zil çalınca herkes.
Ben de gurmeyim.
Kim o?
Aa, Zehra arıyor.
Oo, kim? Milletvekili. Alo.
E canım ya.
Zehra, YouTube kanalıma merhaba de.
Bak eriyor işte.
Zehra, Recep abi bize brownie yapıyor.
Geç eriyor. Şey dibi kalın ya.
Geç eriyecek.
Merhaba başı bana tera.
Nerede o? Nerede canımın içi? Ver hele ver.
Ben bir müdüre yalakalık da geleyim.
Bir şey söyleyeyim mi? Gözüm o kadar seni arıyor ki anlatamam. Beni bununla bıraktın.
Ne kadar?
Abi.
Ne kadar var ya.
Birkaç ay sonra evleneceksin. Hala eritemedim çikolatayı. Böyle mi evleneceksin?
Altını mı üfleyeyim, ne yapayım? Çikolata eritmek evlenmeyin.
YouTube kanalına hoş gelmişsiniz. Ben Veysel.
Sen niye Halime'nin telefonu açtın, bizim yüzümüze kapattın Zehra?
Tamam hadi girişi bu yapacağım. Ne yapıyoruz şimdi?
Bugün bize burada çikolatalar bir şey yapıyorlar, bilmiyorum nedir.
Bırak bırak tamam. Abi konuş. Al.
Brownie. Hatta güzel A101 alsan daha iyidir. Buna da
Zehra dur, daha yemedin, yedikten sonra.
Ya ben
Yok ben biliyorum.
Arkadaşlar en önemli görevi ben yapıyorum. <laughs> Ben olmasam ne yapacaklar? Fırının içini boşaltma görevi ben.
Gene ben, gene ben.
Berat, YouTube kanalıma merhaba de.
Of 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 of.
Kanalıma merhaba de.
Tam pencereyi çekebilirsin.
Merhaba, bakın bana mahallera. Kardeşim.
Tell me.
Ben Mehmet Şef. Bu Danilo Şef. Bu da Somer Şef. Abi gerçekten kadar bir
Ben Zeliha, Zehra, Esra. Ben Esra, bir büyüğüm Zehra, bu da Zeliha.
Mır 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 mır. Ne konuşuyorsun orada kendi kendine anlamıyorum ki.
Veysel kaslı kollarını kullanarak tutuyor arkadaşlar.
Şurada olması gerekiyor.
Yukarı taraf.
Veysel bırakabilirsin artık.
Şunu tutsana.
Ahmet bak düşme ha.
Ben hiç beğenmedim. Tanesi bim. Bim bim bim.
Yerine koyalım.
Veysel diyor ki paylaşma ayıptır.
Neyden?
Daha ayısı Hanzo. Hadi uzun boyun bir işe yarasın.
Ha, benimki uzun uzun.
Veysel leğeni al yalan.
Tamam kardeş ben yemem sen yersin.
Abi o az değil mi?
Resul benim payımı da sen yersin.
Veysel doyumluk yemiyoruz.
Abi hepimiz küçük parça yiyeceğiz yeter.
Ben doyumluk yiyeceğim
Şimdi fırına atma zamanı geldi.
İşte bu be! İşte bu! Dakikasını nasıl ayarlıyorsunuz?
Sen kendin tutacaksın.
Otomatik otomatik.
Şimdi çay yapacağız bir de. Zeliha ablam da mısır patlatacak.
Evet, Somer Şef. Görüşlerinizi alalım. Beşe beşe.
Çok güzeldi. Tabii benim parmaklarım içine girdiği için aşırı bir lezzet verdi.
Bu arada arkadaşlar benim katkılarımı hiç saymayalım. Ben tepsileri fırından çıkardım, makas getirdim, bir de şarkı da açtım.
Evet, Asla Esra tepsi çıkarmasaydı biz asla çıkaramayacaktık.
Zaten.
Ve her şey iptal olacaktı.
Bir de tadına baktım biraz kapta kalandan. Yani Veysel pek bırakmamış ama.
Kaç 17 dakika.
<laughs> Az önce gördüm gizli gizli yiyordu. Ben başladım ki Veysel sen bunu yalarsın dedim. Dedi ki ben köpek miyim dedi. Ama sonra baktım gizli gizli yalıyor. Arkadaşlar yalamamışım. Veysel böyle bir insan. Asla beklemiyor. Hemen bak ağzına bir şeyler atıyor. Zeliha ablam da ondan kurtarmak için bu tarafa geçiyordu.
Ne düşünüyorsun?
Hangi konu?
Danilo'ymuşsun sen.
Ne düşünüyorsun?
Kızlar çağırdı ondan yemekten gitmeden önce son durumu göstereyim dedim.